Siyasetin makam, mevki, şan, şöhret için yapıldığı bir zamanda bunların hepsini elinin tersiyle iterek sadece ve sadece hakkın rızası için siyaset yapan, temiz siyaset yapan, rahmani siyaset yapan bu güzide topluluğun, bu şerefli topluluğun önünde muhabbetle ve hürmetle eğiliyorum.
Kardeşim gel millete, gel millete, gel millete, haydi Millet Partisi'ne. Gel kardeşim.
Millet Partisi milletin sesi.
Gel millete, gel.
Biz buradayız.
Dünyadaki düzeni değiştirmektir.
Davası millet davası.
Partisi'ne, haydi Millet Partisi'ne.
Ben burada Türkiye'nin geleceği olduğum için buradayım.